Şimdi dolap amortisörü nasıl çalışıyor önce ona bakalım. Ve normalde duruyor olması lazım. Bakın yukarı doğru çıkıyor. Evet. Ama şuna bakalım. Evet, durmuyor. Evet. Şimdi bunu sökeceğiz. Evet, şimdi bir tornavida yardımıyla. Evet. Şuradan şuraya takıp aldığımızda rahatça söktük. Yani bunu sökmenize gerek yok. Bu parçayı sökmemize gerek yok. Aynı şekilde aşağıdakine de. Evet. Yani bazı videolarda seyrettim ben. Bunlar sökülmüş. Bunlar sökülmesine gerek yok. Zaten yeni aldığımızda aynı şekilde takacağız. Burada bakacağımız şey şu. 100 Newton'luk yenisinden alacağız ve takacağız. Evet. Birebir aynısını bulduk. Tabii bu bir avantaj. Evet. Şimdi birebir aynısını bulduğumuz için bunu direkt buraya takacağız. Evet. Bir dakika. Evet, şurada şöyle biraz. Tamam. Bırakalım. Evet. Evet. Dolayısıyla aynısı olmadığı için şunları sökmemize gerek kalmadı. Tamam.